Koronavirüs önlemleri kapsamında başkentte sensörlü el dezenfektan otomatları dönemi başladı. Ankaray ve metronun Kızılay'da bulunan ortak istasyonuna montajı başlanan sensörlü el dezenfektan otomatları kısa süre içinde başkentte bulunan toplam kırk üç metro, on bir Ankaray ve dört teleferik istasyonunda yüz noktaya yerleştirilecek.
Ben böyle bir uygulama yaptığı için Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Şimdi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'ın, Sayın Mansur Yavaş'ın oluşturduğu bir kriz merkezi var. Bu kriz merkezinin aldığı kararlar doğrultusunda e, toplu taşımda raylı sistemleri kullanan vatandaşlarımızın, yolcularımızın sağlıklarını koruyabilmeleri amacıyla e, bu el dezenfektan ünitelerini istasyonlarımıza yerleştireceğiz. Başladık yerleştirmeye. Yarın hepsi tamam olur. Sonra yolcularımız buradan ücretsiz olarak ellerini dezenfekte ederek yolculuklarına devam edecekler. Hayır, bütün metro istasyonlarımıza bunu yerleştireceğiz.
Güzel bir uygulama. Umarım e, işe yarar.
Çalışanlar olarak e, mecburen gidip gelmek zorundayız işimize ve bunu uygulamayı da bu şekilde yapmaları çok uygun. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Bu çok güzel bir şey. Güzel bir şey yani. Kişiler en azından yanındaki arkadaşa mikrop taşımadan elini dezenfekte ederek gidiyor.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bizim sağlığımızı düşünüp uyguladığı için teşekkür ederiz.